Oturalım.
Şu isteme işini hayırlısıyla kazasız belasız bir atlatalım, benim içim rahatlayacak vallahi. Uykularım kaçmaya başladı geceleri. Ya çünkü herkes o kadar gergin, o kadar stresli ki en ufak bir şeyden olay çıkacak diye korkuyorum.
Valla bizimkiler de bir ayrı rahatlar. Çok rahatlar yani.
Senin neyin var bir tane?
Neyim varmış bir tane?
Bu surat benim sevgilimin her zamanki suratı mı?
Hmm.
Hı?
Başka biriyle aldatmıyorsan beni, evet, ta kendisi.
Seni biriyle aldatırsam taş olurum vallahi. Senin üzerine gül koklar mıyım ben hiç? Sen bu isteme meselelerinden dolayı gerginsin kesin. Halbuki göz açıp kapayıncaya kadar geçecek ama. Söz veriyorum. Üstelik keyifli de geçecek. Yani <laughs> inşallah. Ama sen bunları düşünme sevgilim ha. Sen bizim balayında nereye gideceğimizi düşünebilirsin mesela. Sonra evliliğimizi, evlendiğimizi, mutlu yuvamızı, beraber baş başa kalışlarımızı düşünebilirsin.
Gel buraya gel. Of. Seni çok seviyorum Tarık ya. Ya öyle güzel seviyorum ki seni. Ya birinin sana bile isteye zarar verme düşüncesi beni çıldırtacak gibi oluyor.
Bu da nereden çıktı şimdi?
Ey, hiç. Yani öylesine.
Hmm.
Yani misal. Güzel sevgilim.